Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Ankara'dan Sapanca'ya doğru bir yolda gidiyoruz. Şu anda otobandayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bayram vardı. Bayram tatilini güzel değerlendirdim ben de. Ee, kendimce güzel bir plan yaptım. Ee, hem makul derecede fiyatlandırmalarla hem de e, verim alabileceğim şekilde yerleri ele aldım. Güzelce bir gezi şeklinde bir küçük tatil oldu. Ee, sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Hem de yolda giderken biraz konuşalım istedim. Bayramın ilk günü yola çıktım ben. Ee, buradan direkt Ankara'ya geldim. Ankara'da bir gün geçirdim. Ondan sonra direkt Kapadokya'ya geçtim. Kapadokya gerçekten çok çok güzel bir yer. Gidilmesi, görülmesi gereken bir yer. Özellikle tatil zamanınızı ayırdığınızda pişman olmayacağınız bir yer kesinlikle. Hani ben o şekilde düşünüyorum. Deniz tatillerine gidiyoruz böyle serinlemek için yazın sıcaklarda vesaire ama bu Mayıs aylarında kesinlikle Nisan Mayıs'a tam giriş esnasında çok güzel değerlendirebileceğiniz zamanlar. Hem çok fazla aşırı sıcak olmuyor. Rahat bir şekilde gezi yapabiliyorsunuz çünkü Kapadokya sürekli dışarıda gezeceğiniz bir ortam. Bu serin havalarda gitmek çok daha tercih edilmesi gereken zamanlar. Güzel yerler gezdim, tavsiye edebileceğim yerler var. Özellikle Derinkuyu yeraltı şehrini gezmenizi kati suretle öneriyorum. Çünkü Bizans zamanlarından kalma bir yapı ve dünyanın en büyük yeraltı şehri arkadaşlar. yirmi bin ila kırk bin kişinin sadece yer altında yaşadığına inanılıyor. Bunları zaten ilk vlog videomda söylemiştim, gezmiştik. Biraz klostrofobik bir yer. Böyle kapalı alanda korkusu olanlar var ise biraz düşünüp öyle girmesini tavsiye ederim. Çünkü gerçekten dar olan yerler var. Ama girdikten sonra o olayı, kendinizi o olaya kaptırdığınızda çok fazla o klostrofobi yaşamıyorsunuz. Güzel güzel akıp gidiyor ama biraz yorucu oluyor. Bacaklar bayağı ağrıyor. Onun dışında peri bacaları vesaire gerçekten çok güzel. Önerebileceğim birkaç otel yeri de var. Benim kaldığım oteli linkini aşağı bırakırım sizlere. Bir incelersiniz vesaire. Beğendim, güzel bir konaklama da oldu. Ondan sonra tekrar Ankara'ya döndüm. Ankara'da güzel bir gezi yaptım ve şu anda bayramdan hemen sonra da dönüşe geçtim. Ankara'dan Sapanca'ya doğru gidiyorum. Artık çekimlere de devam edeceğiz. Sizlere de burada video açmak istedim. Şimdi Ankara'dan devam ediyorum. Otobana girişte sıfırladım arkadaşlar. Henüz yirmi sekiz kilometre oldu. yirmi sekiz kilometrede dört nokta yedi yakıtımız var. Şu an için iyi gidiyoruz. Ortalama yüz on dört ama işte hani arada yüz yirmiler, yüz kırklar, arada böyle yol çok müsait oluyor. Daha yüksek hızlara çıkıyorum, iniyorum. E, güzel rakamlar var. Şu an yokuş aşağı gidiyoruz zaten. Ondan e, ortalama düşüyor. Deminden çok fazla yokuş çıktım. Böyle yedi buçukları falan görmüştü. Şimdi dengeledi. E, tekrardan çıkıyoruz. Öyle öyle Bakalım yakıtımız Sapanca'ya kadar ne kadar olacak. Ben ara ara sizlere böyle şehirleri geldikçe görüntüler alacağım. Sizlerle beraber güzel bir yolculuk yapacağız. Umarım beğeneceksiniz. Ee, kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok memnun olurum. O zaman bir sonraki yerde görüşmek üzere. Şu anda Ankara'dayız. Ee, önümüzde neresi var? Bolu var. Ee, Bolu'ya geldiğimizde Bolu tarafında tekrardan sizlere görüntü açacağım. Arkadaşlar yolda yağmur başladı. Tatili tam bitirdik. Yağmur öyle denk geldi. İyi ki öyle oldu yani. Yoksa üzülürdüm baya. Ama e, şu an için <laughs> iyi sıkıntı yok. İstediği kadar yağabilir. Berekettir. E, şu an ortalamamıza tekrardan bakalım. beş nokta üç. E, şu an hafif eğimli bir yolda inmeye başladım. Ortalama düşüyor. E, de, demin tekrardan bir yokuş çıktık bayağı bir. Şimdi tekrardan iniyoruz. E tabi biraz yağmur da etkili olacaktır bu ortalamamızda. Henüz daha Bolu'ya gelmedim. Daha var. Yolda devam ediyoruz. Yağmur bir yağıyor bir duruyor şeklinde devam ediyor yolda. Bakalım Sapanca'ya doğru daha soğuk görünüyor hava. Şu anda dört buçuk derecelik bir hava sıcaklığı var. Tekrardan kış ayına döndük gibi ya. Ankara soğuk. Daha çıkamadık Ankara'nın hani şehir sınırlarından. Buz gibi vallahi dört buçuk derece. Bakalım gidiyoruz. Farklı bir durum olursa görüntü açacağım. Bir sonraki yer Bolu. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bolu'ya geldik. Birazdan şehri göreceğiz. Şöyle virajları bir alalım. Sol tarafımızda kalıyor Bolu. Sakin sakin geliyorum. Yakıt tüketimine dikkat ederek. Şöyle Bolu'yu göstereyim sizlere. Burada ben üç sene kadar kaldım arkadaşlar. İyi bilirim yani Bolu'yu. Eğer Bolu'da olanlar varsa buradan selam olsun hepinize. Güzel şehir, küçük bir şehir. Gayet imkanları da yeterli bir şehir. Şöyle şehirden, şehirde olan kocaman bir simge yaptılar burada. Bayağı da konuşulmuştu hatta ne gerek vardı falan diye ama otobandan güzel görünüyor. Ben yola devam ediyorum. Yağmurlar yeni durdu. Bolu'ya hemen gelmeden önce durdu. Şimdi highway'e doğru gidiyoruz. Belki highway'de bir küçük mola verebilirim. Oradan da sizlere görüntü açarım. Şimdi yakıta doğru biraz gelelim. Şöyle yüz kırk dokuz kilometrelik bir yol yaptık. yüz on beş kilometre ortalamamız var. yüz yirmiye sabitledim. Ee, çok fazla oynamadım hızlanmayla. dört nokta yedi litrelik bir yakıt tüketimimiz olmuş. Bakalım devam ediyoruz Sapanca'ya kadar. Araç ne kadar yakıt tüketecek? Hep beraber göreceğiz. Şimdi ben highway'e doğru gidiyorum. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar highway'e geldim. Burası bayağı kalabalık. Yol kenarı olduğu için hafta içi hafta sonu fark etmiyor. Bayram seyranda sadece çok daha artıyor. Hafta sonları çok daha artıyor sayı. Ama her zaman kalabalık.
Şimdi burada biraz dinlendim. Tekrardan yola devam edeceğim. Güzel bir yer burası. Biraz da burayı göstereyim istedim sizlere. Yani standart bir A V M diyebiliriz. Yani çok para ekstra bir özelliği yok. Sadece otoban kenarında olması daha çok rağbet görmesini sağlıyor. İnsanlar burada mola vermeyi tercih ediyorlar. Evet, biz yolculuğa devam ediyoruz. Buradan artık Sapanca'ya çok fazla bir şey kalmadı. Bir buçuk saat kadar bir yolum var. Bir saat yirmi dakikada büyük ihtimal giderim diye düşünüyorum. Bakalım, arabayı ileri koydum. Araba aşırı kirlendi ya. Tatil, hani bu zamanda da hiç yıkayamadım. Fırsatım olmadı. Ama en yakın zamanda e, yıkamak istiyorum. Yağmur da çok var. O yağmur durumu da çok kirletti. Yani şu an çok belli olmuyor kir ama araç normalde bayağı kirli arkadaşlar. Şöyle kirini göstereyim sizlere. Özellikle arka tarafta çok daha belirgin bu. Hadi bakalım, yola devam ediyoruz. Bu ters yoldan da gelseniz e, her şekilde yol var arkadaşlar. Üst geçit yapmışlar. Üst geçitten direkt otobana tekrardan bağlanabiliyorsunuz. Şöyle Düzce İstanbul diyor. İsterseniz bu taraftan gene devam edebilirsiniz. İsterseniz karşı yolda geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar Sapanca'ya on üç kilometre kadar kaldı. Şu an Sakarya'ya geçiyorum. Çok bir şey kalmadı artık. Yolu bitiriyoruz. Yolda biraz tempolu geldim. Artık e, o son son kareden sonra biraz tempolu geldim. Gerçekten hani yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi artık insanın <laughs> canı çok sıkılıyor. Zaman geçmiyor, yol bitmiyor. Birazcık daha tempoyu arttırıp o şekilde geldim. Ee, Sakarya'ya kadar o şekildeydi. Sakarya'dan sonra biraz daha sakinledim. Henüz bakmadım. Ortalamayı kaç yaptık? Yakıt ortalamasını ona bir sizlerle göz atalım. Evet, iki yüz altmış altı kilometre yol geldik. Yani Sapanca'ya az kaldı zaten. yüz on beş ortalama hızımız var. iki saat on sekiz dakikalık bir yol yapmışız. dört nokta yedi ortalamaya sahibiz. Ki gerçekten e, tempolu geldiğim yerler oldu. Yani iki yüzü geçtiğim yerler çok çok oldu. Ona rağmen dört nokta yedi gerçekten çok iyi bir rakam. Hani bu şekilde bekleme. Ben beşin üstüne çok rahat çıkmışımdır diyordum ama çıkmamışım. Gerçekten bu beni memnun etti. Evet, Sapanca'ya az kaldı. Bir de Sapanca'ya gelelim. Orayı sizlere bir tekrardan göstereyim. Özledim ya, kaç gündür. Böyle üç dört günde olsa böyle farklı yerlere gidince döndüğünde insan bir garip hissediyor. Sapanca'ya geçiyoruz arkadaşlar.
Çok şükür geldik Sapanca'ya, o yemyeşil diyara geldik. <laughs> Şu an mutluyum gerçekten. Uzun zamandır. Evet, bakalım Ankara'dan girdik otobana. Umarım okumuştur. Bir sıkıntı olmamıştır. Ne kadar bir ücret ödeyeceğiz merak ediyorum çünkü cezasız bir şekilde. otuz dört yetmiş beş yeşil ışıkla beraber, yani Ankara'dan girdiğimiz de, e, Ankara'dan girdiğimizde Sapanca'dan çıkarsak eğer böyle bir rakam ödüyoruz arkadaşlar. Güzel. Yani ben cezaları öderken sanki hep Ankara'dan geliyormuşum gibiydi ha. Demek ki öyleydi. Şimdi ortalamamıza bakalım tekrardan. dört nokta yedi, herhangi bir düşüş olmadı. Güzel seyrettik. Ee, yakıt gerçekten Passat'ta kassanız bile dizel Passat'ta çok fazla yakmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu garanti edebilirim sizlere. Hani böyle on litreler, on beş litreler falan bu arabaya kolay kolay hiçbir şekilde yaktıramazsınız. Gerçekten arabayı çok hırpalamanız, gel çok gerçekten çok yormanız gerekiyor. Ya bu da zaten zararlı bir şey. Evet. Ne güzel çıktı karşımıza. Kırkpınar bildiğimiz gibi ya. Hiç değişmemiş. Herkes aynı. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hem giderken hem dönerken eşlik ettiniz bana. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hepinize. Umarım keyif almışsınızdır. Küçük bir tatil vlogu oldu. Şu hafta sonunu da bir atlatalım, bir dinleneyim. Ondan sonra videolar ardı ardına gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada rüzgar sesi yukarıdan geliyor. Sunroof'u açtım hemen. Birazcık hava alalım. Otobandan çıktık. Hep klima, hep klima. Olmaz.